Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Türk Hava Yolları hissemizle beraberiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Türk Hava Yolları'nda hareketli ortalamaların şurada kırıldığını, yani Perşembe 5 Ekim'de kırıldığını sizlere geçen bir yorumda söylemişimdir. Bununla beraber arkadaşlar bizdeki o olumsuz tavırla beraber güzel bir geri çekilme yaşadı arkadaşlar. Yani buna güzel denmez de işte bir sürü hissede bu şekilde geri çekilmeler yaşandı arkadaşlar. Bununla beraber artık dikkat edeceğimiz noktalardan birisi şurası arkadaşlar. 220 noktası önemli bir destek olarak karşımıza çıkmakta. Daha da aşağılarda şuraya ve şuraya kestiğinden dolayı 215-216 noktasında da önemli bir desteğimiz olduğunu unutmayalım. Direnç olarak arkadaşlar biraz uzak fakat hani buradan bir tepkiyle hani yatay hareketle şurayı tekrar denerse orayı sizlere söyleyeyim. 232.9 ve 232.3'te önemli bir direncimizin olduğunu unutmayalım. Burada bir direnç bölgemiz oluşmuş arkadaşlar. Burayı da sizler takip etmeyi unutmazsınız. Bakalım ilerleyen günlerde tekrar takibimizi yaparız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı